otuz altıncı Yapı Fuarı'nda Türkiye'de ilk kez sekiz katlı çelik yapı yapan Prefabrik Yapı'nın standını ziyaret ettik. Prefabrik Yapı Türkiye'de ilk kez sekiz katlı hafif çelik yapıları hayata geçirecek. Biraz bu projeden bahsedelim isterim. Projeyi nerelerde uygulamayı planlıyorsunuz?
Öncelikle şunu belirtmeliyim. E, hafif çelik binalarda şu anda mevcut uygulamada üç kata kadar imalatlar, üretimler devam etmektedir. Keza aynı şekilde bizim de e, montajını yaptığımız, bitirdiğimiz çok fazla üç katlı binalarımız var. E, şu anda üzerinde durduğumuz proje, yeni teknolojimiz hafif çelik yapılarda yeni bir çağ atlatacak diyebilirim size. Bu projeyi yalnızca konut binası veya işte e, konut binası olarak sınırlandırmamak gerekir. E, ihtiyaç neredeyse, ne gerekiyorsa sağlık yapıları, hastane binaları, kamu kuruluşları, okul binaları, oteller, yurtlar, aklınıza gelebilecek e, insanın yaşayacağı yaşam mekanlarını yapabileceğiz.
Hafif çelik yapıları betonarme yapılarla kıyaslarsak neler söylemek istersiniz?
Hafif çelik yapılarla betonarme binaları kıyasladığımızda öncelikle şunu belirtmek isterim ki biz inşaat firmalarına rakip değiliz. Onların aksine çözüm ortağıyız, yanlarında alternatif olarak varız. Hafif çelik binalar geleneksel yapım tarzıyla yapılan binalara göre birçok açıdan avantajlıdır. En büyük avantajı süreçler anlamındadır. Ee, bildiğiniz üzere betonarme binaların bir yıl içerisinde on iki ay boyunca imalat yapılamama durumu e, söz konusu olabiliyor. Fakat hafif çelik yapılarda böyle bir durum yoktur. Zaten e, imalat saç saca cıvatayla birleştiği için aynı zamanda fabrikasyon ürünlerdir. Fabrikada üretilirler, sahaya malzemeler gönderilir, montaj süreleri, montaj için gerekli işçilik süreleri betonarme binalara göre daha kısa ve daha avantajlıdır. Yine aynı şekilde betonarme binalarda yük kolon kiriş sistemiyle zemine aktarılır. Hafif çelik yapılarda ise sistem çerçeve şeklinde çalıştığı için zemine aktarılan yükler temelde daha yayınık ulaşırlar. Bundan dolayı zemin betonundaki e, maliyetler, işte beton metrajları, işçilikleri, yine e, gerekli demir tonajları, çelik demir tonajların açısından da avantajlıdır. Aynı zamanda e, demontaj montajı mümkün olan binalardır. Betonarme binalarda, genel anlamda hafif çelik yapılardan bahsediyorum tabii ki. Betonarme binalarda demontaj montaj mümkün değildir. Binanın belli bir ömrü vardır. Kullanırsınız, kullandıktan sonra bu binayı tekrar başka bir şehirde, başka bir arsada değerlendirme şansınız yok. Ama hafif çelik yapılar öyle değildir.
Kullanırsınız, daha sonra demontaj ve montaj yaparak başka bir alanda, başka bir fonksiyonla da değerlendirebiliyorsunuz. Ekolojik binalardır, çevre dostu binalardır. Betonarme binalarda geri dönüşüm mümkün değildir, söz konusu değildir. Ama bizde e, hafif çelik yapılarda ise yüzde doksan geri dönüşüm mümkündür. Kullanılan malzemeler özelliklerden ötürü.
Tüketicilerin hafif çeliğe karşı hala bir bilinçsizliği söz konusu diyebiliriz. Özellikle betonarme ile kıyasladığımız zaman ısı ve ses yalıtımı konusunda nasıl olacağı konusunda soru işaretleri var. Bu konuda bizi aydınlatmanız mümkün mü?
E, hafif çelik yapılarda e, her binanın özelliği, yapıldığı yerdeki kar yükü, rüzgar yükü, kullanım amacı doğrultusunda binanın teknik detayları geliştirilir. O anlamda e, müşterilerimiz veya kullanıcılar bize binayı nerede kullanacaklarını, zemin emniyet gerilme değerlerini, e, amaçlarını, yani kullanım amacı buradaki amaç, işte okul binası mıdır, yurt binası mıdır, konut binası mıdır, sağlık yapısı mıdır? Bu bilgiler doğrultusunda çalışmalarımız yap-, başlar. Bu şekilde teknik detaylarımızı çalışırız. Bu süreç e, sonunda da kullanacağımız malzemelerin, yalıtım malzemeleri, yine aynı şekilde statik çözümlerimiz alternatifli olarak amaca uygun, yere uygun, lokasyona uygun en doğru çözüme ulaşabilir.
Bildiğiniz üzere kentsel dönüşümle birlikte altı buçuk milyon konutun yenilenmesi bekleniyor. Bu da çok ciddi bir zaman demek. Hafif çelik yapılarda da zaman avantajı var. Bu bağlamda kentsel dönüşümde hafif çelik yapıların yeri ne olacak?
E, şunu belirtmeliyim, kentsel dönüşümde hafif çelik binalar e, gerçekten büyük bir tercih sebebi olacaktır. Sizin de belirttiğiniz üzere hafif çelik binaların süreçler anlamında bizleri çok fazla e, avantajlar sağlıyorlar. Gerek montaj süreleri, üretim süreleri, aynı şekilde arsa değerlerinin yüksek olduğu yerde şu anda üzerinde konuştuğumuz yeni teknolojimizle hafif çelik binaları çok katlı yapabileceğiz. Bu da bize zaman anlamında, e, kullanılabilirlik anlamında büyük avantajlar sağlayacaktır. Kentsel dönüşüm projelerinde e, ciddi anlamda geleneksel yapım tarzına alternatif olarak kullanılacaktır.
Türkiye'de ilk kez hafif çelik yapıların sekiz kata kadar çıkması yapı sektörüne ne kazandırır?
E, şunu belirtmem gerekir. E, öncelikle hafif çelik binalarda üç kata kadar yapılan imalatlar şimdi sekiz kata kadar yapılabildiğinde bu yalnızca firma olarak, Prefabrik Yapı A Ş olarak bize bir kazanım olmayacaktır. Ülkemize de büyük bir kazanım olarak karşımıza geçecektir. Zaten bu projenin oluşmasında ülkemize karşı duyduğumuz sorumluluğumuzun sonunda Ar Ge ve Ürge çalışmalarımız sonunda bu e, teknolojiye, teknoloji çalışmalarına başlanmış ve sonuçlandırılmıştır.
Bu sistemle beraber bir iş gücü sağlanacak. Aynı şekilde Hekim Holding bünyesinde çalışan Prefabrik Yapı A Ş olarak ülkemize katma değer olacaktır. Yalnızca firmamıza katma değer sağlamayacaktır. Hekim Holding e, genel anlamda ülkesine kazanımlar sağlamayı amaçlayan bir kuruluştur. Yine aynı şekilde iki bin dört yılında Hekim Holding bünyesinde çalışan Hekim Yapı Türkiye'ye ilk kez fiber sement teknolojisini getirmiştir. Biz her zaman e, bulunduğumuz sektörde teknoloji noktası olmayı amaçlarız ve tüm çalışmalarımızı bu doğrultuda yaparız.
Son olarak hafif çelik yapıları bireysel tüketicilere ulaştırma noktasında nasıl çalışmalar yapıyorsunuz? Söz gelimi ben arsa sahibi bir müşteri olarak başvurduğum zaman bu tarz bir yapı yaptırabiliyor muyum?
Tabii ki çok kolaylıkla yaptırabiliyoruz. E, zaten bu tarz bireysel taleplerimiz de çok fazla oluyor. E, bireysel kullanıcılar beklentilerini bize sunuyorlar. Aslında şöyle söyleyebilirim. Bireysel kullanıcılar hayallerini bize anlatıyorlar. Biz onların hayallerini gerçekleştiriyoruz. İhtiyaçları olan bina özellikleri, metrekare bilgileri, tek katlı mı, iki katlı mı, üç katlı mı, e, görsel cephe özellikleri. Çünkü çok farklı kullanıcılar olabiliyor. E, bu doğrultuda onlardan aldığımız doneler, onlardan aldığımız bilgiler dahilinde projelerini çalışıyoruz. Mimari projeler, cephe çalışmalarını yapıyoruz. Alternatifli olarak kullanıcılarımıza sunuyoruz, bireysel kullanıcılarımıza. Onlarla yaptığımız görüşmeler, toplantılar sonunda nihai istedikleri binayı, planı oluşturuyoruz, özellikleri oluşturuyoruz ve akabinde bu binaları kendilerine teslim ediyoruz.